Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Profesör bazı ülkelerde profesör dendiği zaman bir şey keşfeden, bir şey icat eden anlamına gelir. Bizim bu ülkede profesör, önüne gelen profesör. Birincisi bilim putu nedir? Bilim putu bir takım varsayım ve teorilere, varsayım ve teorileri atandan daha fazla inanmayan bilim putu denir. Bilime inanmayacak mıyız? İnanacağız. Kesin anlaşılabilir olanlara inanacağız. Kesin anlaşılana, kesin neye yakın bir takım varsayım ve teoriler bunlar bilimdir dersek yanlış olur. Bilim de ilerlemez, yerinde kalır. Örneğin Darwin'in evrim teorisi, Keynes'in nüfus teorisi. Yerin altının ta diplerine kadar incelenmiş de zelzelenin nedenlerini mi bulmuşlar? Buldularsa günü gününe tahmin yapsınlar o zaman. Varsayım ve teori atılıyor. Bu varsayım ve teorileri atandan daha fazla balıklama dalarsak Allah'tan daha iyi biz bir gaybi biliyoruz anlamına gelir. Demek ki kesin olarak inanmak zorunda olduğumuz şeyler Kur'an, sahih hadisler ve sahih hadislerden sonra kesin keşfedilmiş bilimdir. Bir takım insanlar dediğim gibi varsayım ve teoriler atıyorlar. Bunları atandan daha fazla balıklama dalıyor. Profesörlük neymiş? Profesörlük başka ülkelerde böyle değil. Bir şey keşfetmekle olur. Bir şeyler ortaya koymak olur. Sevgili arkadaşım, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Peki benim bilimsel kanıtım var mı? Var. Kur'an ve sahih hadislerin deneysel olarak ispatı var. Besmele yazılı filmde ya da bu kanaldaki iki kanalım var. Bu kanalda da var Kur'an ve sahih hadislerin deneysel yolla ispatı. YouTube'a Kur'an sahih hadislerin deneysel yolla ispatı dediğin zaman bu iki kanalda birden çıkıyor. Kur'an'ın deneysel yolla ispatı şu şekilde. Bir insanın hiçbir şeye tapmama noktasına getirilince Kur'an'ın ve sahih hadislerin deneysel olarak ispatını ortaya çıkarıyor. İnsan hiçbir şeye tapmadan yapamayacağı için O anda direkt Allah'ın fıtratına dönüyor. Zannedildiği gibi bazı insanlar hiçbir şey tapmadıklarını ileri sürse de onların da putu var. Zevklerini ilah edinir. Başka ilahı da Karl Marx, Lenin gibi liderleridir. Onlar hiçbir şeye inanmadan yapamaz. İlla bir şeye inanacak. O inandığı şey puttur. Ama Allah'a, peygambere put diyen kafirdir. Bu bir hadistir. Daha açıklama bilimsel olarak Kur'an-ı Kerim'in ve sahih hadislerin incelemesi, Kur'an ve sahih hadislerin deneysel olarak ispatına açın, filmi izleyin. Bir tanesi 12,5 dakikada sürüyor, bir tanesi 53 dakika. Uzun olana, kısa olanına baktıktan sonra put kırmadan perde açılabilir mi? Bunu da okuyun, izleyin. Put kırmadan perde açılabilir mi? Diyor ki Allah, onların gözlerinde perde vardır. Onlar gerçeği göremez. Bu bazı kimseler Kur'an ve sahih hadisleri görmeme nedeni taptığı putlardır. Taptığı, itaat ettiği önderleridir. O kadar kendilerinden fazla onlara inanıyorlar ki başka bir gerçek göremezler. Bu fiziksel bir perdedir. Şeffaf bir perdedir. Bunun izahını küfre girmeden perde açılabilir mi filminde görürsünüz. Teşekkür ederim. Acele geldi bu film. Allah eksiklerimi hoş görsün.